Kanalıma hoş geldiniz. Retrograd gezegenler. Kader değişmez. Ama onu algılayan bilinç değişirse hayat yön değiştirir. Sevgili izleyiciler, şu anda evrende çok az konuşulan ama hayatımızı en derinden etkileyen bir mekanizma devrede. Bu mekanizmanın adı retrograd gezegenler. Retrogradlar, çoğu insanın sandığı gibi aksilik, gecikme ya da talihsizlik değildir. Retrogradlar, evrenin geri sar tuşudur. Ama dikkat edin, bu geri sarma, sizi geçmişe hapsetmek için değil, bilincinizi bugün de özgürleştirmek içindir. Çünkü evren şunu bilir. İnsan, fark etmediği sürece aynı kararı defalarca verir. Aynı ilişkiye girer. Aynı maddi döngüde sıkışır. Aynı korkuyla hareket eder. İşte retrogradlar tam bu noktada devreye girer ve sorar. Bu hayatı gerçekten sen mi yaşıyorsun? Yoksa geçmiş yaraların mı senin adına karar veriyor? Bugün bu videoda retrograd gezegenlerin karar mekanizmamızı nasıl etkilediğini, doğum haritamızda uykuda olan yeteneklerin nasıl aktive olduğunu, yeterlilik bilincinin nasıl uyandırıldığını, aşk, para, kariyer ve ruhsal şifanın nasıl yeniden yazıldığını çok derin, köklü ve dönüştürücü bir bakış açısıyla ele alacağız. Bu bir astroloji videosu değil sadece. Bu bir bilinç sıçraması yayını. Retrogradların gerçek amacı fark etmek. Retrograd dönemlerde evren dış dünyayı yavaşlatır. Çünkü iç dünyan konuşmak ister. Merkür retrodaysa zihin susmaz ama düşünceler sana ait değildir. Eski kalıplar çöker, tekrar eden cümleler bozulur. Bilinçaltı açılır. Venüs retrodaysa aşk sandığın şey sınanır. Kime neden bağlandığın ortaya çıkar. Sevilme ihtiyacı ile sevme kapasitesi ayrışır. Mars retrodaysa bastırdığın öfke, gizlediğin güç, ertelediğin cesaret yüzeye çıkar. Enerji geri çekilir ki gerçek niyet açığa çıksın. Satürn retrodaysa hayat seni durdurur. Çünkü sorumluluk bilincin olgunlaşmadan ilerlemeni istemez. Retrogradlar bize karar aldırmaz. Gerçeği fark ettirir. Ve işte kader tam burada değişir. Yeterlilik bilinci, ben eksik değilim. Birçok insan retrogradlarda şunu hisseder. Bir şeyler ters gidiyor. Hayır, ters giden hiçbir şey yok. Sadece artık kendini yetersiz hissettiğin alanlar görünür oluyor. Yeterlilik bilinci şudur. Kendini ispat etmeye çalışmadan var olabilmek. Sevilmek için fedakarlık yapmamak. Para kazanmak için kendini tüketmemek. Güçlü olmak için sertleşmemek. Retrogradlar sana şunu öğretir. Eksik olduğun için değil, farkında olmadığın için zorlanıyorsun.
Sevgili Koç burçları, Zodyak'ın öncüsü, ateşin saf iradesi, başlatan ve cesaret eden burcu. Bugün size sıradan bir burç yorumu sunmuyoruz. Bugün, içsel yapınızı yeniden inşa eden, farkındalığınızı katman katman yükselten, önce ruhunuzda, sonra hayatınızın tüm alanlarında yankılanacak derin bir dönüşüm kapısını aralıyoruz. Bu bir hız dönemi değil. Bu bir acele et zamanı hiç değil. Bu bir yapı kurma, temel atma, bilinçli ilerleme süreci. Koç burcu için en zor ama en öğretici derslerden biriyle başlıyoruz. Özgürlük ile sorumluluk arasındaki ince ama hayati denge. Gökyüzü size şunu fısıldıyor. Artık reflekslerle değil, bilinçle hareket et. Retrograd gezegenler, uykuda kalan yetenekleriniz, geçmişten bugüne taşınan karar kalıplarınız. Hepsi bugün bu anlatının içinde çözülüyor. Bu video, bir farkındalık belgeseli, bir bilinç aktivasyonu, bir ruhsal uyanış akışı niteliğinde. Şimdi derin bir nefes alın. Çünkü bu yolculuk önce iç dünyanızı dönüştürecek. Sonra dış hayatınızı kendiliğinden hizalayacak. Koç'un ana teması, sorumluluk özgürlük dengesi. Koç burcu özgür doğar. Ama bu özgürlük çoğu zaman aceleyle karıştırılır. Gökyüzü şu an sizi durduruyor gibi hissedebilirsiniz. İlerlemek isterken sanki görünmez bir duvara çarpıyorsunuz. İşte tam burada farkındalık başlıyor. Bu bir engel değil. Bu bir yapılandırma. Hayat sizden şunu istiyor. Gücünü plansızca harcama. Cesaretini bilinçle yönlendir. Tepki değil, strateji üret. Doğum haritanızda yıllardır sessizce bekleyen bir potansiyel var. Bu potansiyel hız ile değil, istikrarla aktive olur. Retrograd gezegenler kararlarımızı nasıl etkiliyor? Retrogradlar Koç için en büyük sınavdır. Çünkü sizi hemen şimdi dürtüsünden alır. Neden sorusunun içine bırakır. Şu anda yaşadığınız kafa karışıklıkları, geciken kararlar, ertelenen başlangıçlar. Bunlar bir hata değil. Bunlar bilinçaltı programlarının açığa çıkmasıdır. Retrograd dönemler size şunu öğretir. Aynı kararı neden tekrar ediyorum? Aynı ilişki dinamiği neden beni buluyor? Aynı kariyer döngüsünde neden takılı kalıyorum? Cevap dışarıda değil. Cevap haritanızda uykuda olan yeteneklerde saklı. Aşk, ilişkiler, derin farkındalık. Koç burcu aşkta hızlı bağlanır. Ama çoğu zaman kendini ikinci plana atar. Bu dönemde ilişkiler size ayna tutuyor. Nerede fazla verdin?
Nerede kendinden ödün verdin? Nerede özgürlük adına bağ kurmaktan kaçtın? İlişkiler artık size şunu öğretiyor. Gerçek bağ, kendini kaybetmeden kurulur. Eğer yalnızsanız, bu yalnızlık bir eksiklik değil. Bu, içsel alanı yeniden düzenleme süreci. Eğer bir ilişkideyseniz, ya derinleşme olacak ya da dürüst bir kopuş. Yarım bağlar çözülüyor. Netlik geliyor. Kariyer, para, yapı kurma dönemi. Koç burcu için para akışı hızla gelir, hızla gider. Ama artık bu döngü değişiyor. Bu dönem plansız riskler kapanıyor. Sabit gelir modelleri öne çıkıyor. Uzun vadeli projeler aktive oluyor. Doğum haritanızdaki liderlik yeteneği ilk kez sürdürülebilir güç formuna dönüşüyor. Artık daha az acele, daha çok sistem, daha net hedef. Bu süreçte sabır gösteren koç, önümüzdeki dönemlerde kalıcı bir maddi yapı kurar. Ruhsal şifa, uykudan uyanış. Ruhunuz yorgun. Ama bu yorgunluk tükenmişlik değil. Bu bir yeniden doğum öncesi sessizlik. Bilinçaltınızda şu cümle çözülüyor. Hep güçlü olmak zorunda değilim. Şifa, kontrolü bırakınca başlıyor. Ruhunuz hızdan değil, dengeye geçişten besleniyor. Meditasyonlar, bilinçli nefesler. Yalnız kalma ihtiyacı artabilir. Bunlar kaçış değil. Bunlar ruhun yeniden hizalanması. Gün gün bilinç akışı, genel enerji. 1, 2 gün. İçsel huzursuzluk, farkındalık kıvılcımı. 3, 4 gün. Geçmiş kararlar, eski ilişkiler zihinde canlanır. 5, 6 gün. Netleşme, iç ses güçlenir. 7. gün. Yeni bir iç yapı kurulur. Dış dünya buna uyumlanır. Manifest, bilinçaltı aktivasyonu. Ben gücümü aceleyle değil, bilinçle kullanıyorum. Sorumluluk almak özgürlüğümü kısıtlamaz, genişletir. Uykuda olan tüm yeteneklerim şimdi güvenle aktive oluyor. Hayat benimle uyumlanıyor. Dua, niyet. İlahi dengeyle hizalanıyorum. Bana ait olmayan yükleri bırakıyor. Kendi yolumu netlikle yürüyorum. Gücüm sevgiyle yapı bulsun. Ruhum sakin, yolum açık olsun. Sevgili Koç, bu bir duraksama değil. Bu bir yeniden inşa süreci. Hayat senden hızını değil, bilincini istiyor. Şimdi öğrendiğin her farkındalık, önümüzdeki aylarda kader gibi çalışacak. Unutma, gerçek lider önce kendini yönetendir. Bu video burada bitmiyor. Asıl yolculuk şimdi başlıyor. Ve sen artık eski koç değilsin. Daha sakin, daha güçlü, daha bilinçli bir koç doğuyor. Sevgili izleyiciler, retrogradlar korkulacak zamanlar değildir. Onlar uyanış kapılarıdır. Eğer şu an hayatın yavaşladıysa, bir şeyler geri gidiyor gibi görünüyorsa, bil ki evren sana şunu söylüyordur. Dur, bak, hatırla ve bu kez bilinçle ilerle. Unutma, kader değişmez denir. Ama kader, bilinçle okunduğunda başka bir yola akar. Bu video senin için buradaysa, bilincin hazır demektir. Ve hazır olan bilinç için hiçbir retrograd engel değildir. Bir sonraki videoda görüşene kadar. Işığınla kal.